Kökler teması da buradan geldi diyebilirim.
Evet.
Çünkü bu düşünce baloncuğu bir yerde böyle yere inince, demlenince şunu fark ettim. Balkanlardan Anadolu topraklarına bu coğrafyada yaşayan çok fazla, çok farklı etnik kimlik var ve dilleri, dinleri, mutfakları, müzikleri, kültürleri, her şeyiyle bu coğrafyayı bu kadar özel, güzel ve çok renkli kılan da bu. Dünyada bir eşi daha yok Anadolu topraklarının. Dolayısıyla bu çok renkliliği kucaklamamız gerekiyor. Bir köklerimize inmeliyiz.
Kesinlikle. O zaman öteki diye bir şey kalmayacak.
Evet, yani <chuckles>
Sanki ben de Hamine gibi konuşuyorum gözlükle ama şimdi çıkarayım da bir söyleyeyim. O zaman çünkü bence ötekileştirme kalmayacak. Çünkü hepimiz annemizden başka yere bağlıyız. Babamızdan başka yere, dedemizden, babaannemizden, anneannemizden başka yere.
öyle gerçekten.
Aslında hepimiz birbirimizle bağlıyız.
Öyle, öyle gerçekten.
Bunu fark edeceğiz köklerimizi görsek.
Evet, köklerimize bir inelim.
Evet.
Buradaki bu çok renkliliği anımsayalım ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni yüzyılına girerken kardeşçe yaşama kültürünü hatırlayalım ve bunu müzikle, sanatla, kültürle yapalım istedik. Ve festivalin teması da kökler oldu. Bu temaya da gönderme yapan bir takım projeler var festival programının içerisinde. Öncelikle tabii Dimitris Kilas'a verdiğimiz eser siparişi var.
Tabii. Onu ne zaman, nerede dinleyebileceğiz?
11 Haziran'da Beşiktaş'taki Deniz Müzesi'nde dünya prömiyerini dinleyeceğiz.
Evet.
Bu konserde bir de Türk besteciye bir eser siparişi verdik.
Evet.
Hem Rum hem Türk tarafından yine bir kardeşlik ortamı oluşsun diye. Başarılı Türk besteci Onur Türkmen de Nermin Kaygusuz Ansamblı için bir eser yazdı. Bu iki eseri Deniz Müzesi'nde dinleyeceğiz.
Hı hı.
Tabii bu mekan seçimlerinde de aslında biraz içerikle mekanın örtüşmesine çok çok dikkat ediyoruz diyebilirim. Neden Deniz Müzesi derseniz de mübadele tamamen deniz yoluyla yapılmış ve halklar işte buharlı vapurlara bindirilerek farklı farklı limanlardan, Türkiye'den ve Yunanistan'dan karşılıklı yer değiştirmişler. Biraz ona bir gönderme yapmak istedik. Deniz Müzesi'ndeki o tarihi Osmanlı kadırgalarının önüne kuracağımız bir sahnede bu iki eserin dünya prömiyerini izleyeceğiz.
Nasıl hissediyorsun açılış gecesi için?
Gerçekten çok heyecanlıyım. Teması da sizin de çok güzel anlattığınız gibi bence çok özel.
Ay biliyorum.
Çünkü hani İstanbul'dan da tarihsel olarak bunu çok güzel anlayabiliyoruz. Yaklaşık bir 8500 yıla kadar dayanan bir tarihi var.
Aynen.
Mesela Roma İmparatorluğu tarafından Nova Roma, Yeni Roma, daha sonra İstanbul Fethi'den önce Konstantinopolis, Fetih'ten sonra Konstantiniye ve sonra İstanbul gibi İstanbul'da çok farklı isimler ev sahipliği yapılmış ve hani bunun verdiği mesaj da aslında hani üç dinin şu an huzur içinde, barış içinde yaşadığı sayılı şehirlerden biri İstanbul.
Evet.
Ve burada yani dünyanın bir başkenti olsa bu şehir İstanbul olurdu demiş Napolyon aslında.
Ve bu sene de, hani, bu kökler teması bence bu mesajı, bu güzelliği çok güzel anlatıyor ve müzik de tabii söz söylemeden ruhları bağlayan çok özel bir şey. O yüzden bence muhteşem bir festival olacak.
Sen hangi eserle açılışta yer alacaksın?
Ben Grieg'in La minör piyano konçertosunu çalacağım.
Çok biliyormuş gibi soruyorum cevabı. Ha, çok severim diye. Yani keşke bunları böyle biliyor olsam.
Duysanız ama tanırsınız eseri mutlaka.
Kesin tanırız ama çok isterdim yani bunları böyle çok iyi biliyor olayım.
Evet.
Evet ya ne güzel bir de senden de. Yani biz niye bu kültürle büyüyemiyoruz? Bir türlü ki benim ailem müziğin içinde, evet klasik müzik hep dinleriz. Ama hiç öyle evet ya deyip de böyle onu da biliyorum, onu da biliyorum diyeceğimiz bir yere gelemedik. Sen kendini nasıl hissediyorsun? Bunu çok merak ediyorum. Bir anne olarak soruyorum. 15 yaşındasın. Yaşıtlarından çok farklı duruyorsun tabii ki. Bunun sebebi gerçekten sadece piyano konusunda bir deha olman ve klasik müzikle böyle iç içe büyümüş olma hali mi? Yoksa ruhun mu başka geldin çocuk sen bu dünyaya?
<chuckles> Öncelikle çok teşekkür ederim.
Nedir bu fark? Estağfurullah.
Yani, şunu bilmek aslında beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü müzik hiç bitmeyen bir yolculuk. Mesela baktığımız zaman, hani, işte, romantik dönem, klasik dönem, barok dönem, bildiğimiz, bilmediğimiz, hani, binlerce besteci, binlerce eser, binlerce hikâye var ve bu, hani, çok şanslıyız ki büyük bir kısmı günümüze kadar, hani, çok derin bir okyanus olarak gelmiş ve her geçen gün bize yeni bir kapı açıyor, yeni şeyler öğreniyoruz ve, hani, müzik de sonsuz bir yolculuk olduğu için her geçen gün mesela Mozarteum'da aldığım derslerden, Salzburg'da o yaşadığım ortamdan müzikle ilgili yeni şeyler öğreniyorum. Kendi iç dünyamı geliştiriyorum ve bu beni çok mutlu edip heyecanlandırıyor.
Arkadaşlarına öneriyor musun yani mesela klasik müzik dinleyin, şöyle faydası oluyor, bana bunu kattı dediğin böyle net kendinde keşfettiğin şeyler var mı?
Yani, bence klasik müzik, mesela diğer müzik türlerine göre mesela daha uzun ve bazı konularda daha böyle ağır psikolojik yaşanmışları anlatan bir bence müzik türü. Mesela ben klasik müzik dinlediğim zaman bazen böyle uzun bir süre kendime gelemiyorum.
Hı hı.
Çünkü, hani, mesela bir eserin arka hikâyesini de bildiğiniz zaman böyle çok güzel kendi dünyanızda da o bestecinin yaşadığı hâli, o zamanın durumuyla çok güzel birleştirebiliyorsunuz ve, hani, psikolojik olarak çok derinden etki yaratan ve gerçekten, hani, böyle nasıl anlatsam, yani, klasik müziği bence kelimelerle anlatmak hiç kolay bir şey değil.
Hı. Evet.
Çünkü
Kendimizi bırakmamız gereken bir müzik türü de aynı zamanda bence.
Evet, evet.
Mesela biz sözlü müzikler dinlediğimizdeki en büyük isyanımdır son dönemde hep acı sözlü müzikler yani. Aşk acısı bile böyle kötü temennilerle dolu yani yaşadığın aşka hiçbir şey hissedemiyorsun, teşekkür edemiyorsun şarkılarda. Dolayısıyla onlar bile nedense insanı başka bir yere götürüyor. Halbuki klasik müzikte evet dediğin gibi o ruh halin neyse sanki onunla doluyormuş dönemsel.
Yani aynı eseri belki farklı günlerde dinliyorsun ama farklı şeyler ifade ediyormuş gibi. Biraz seninle birlikte anlamı değişen ve böyle dediğin gibi belki çok bazen durduran, düşündüren, ihtiyacımız olan bir şey ama işte bu da bir kültür.
Hı hı.